İlk tadımı Ezgi'nin kayınvalidesi Reyhan Hanım'la yapacağız. Buyurun Reyhan Hanım.
Geldim. Ay bugün de final.
Buyurun, buyurun. Ya ya.
Vallahi çok heyecanlıyım.
Gerçekten haklısın, haklısın.
Kim gider, kim alır, kim kalır. Finaller hep beni böyle zorluyor.
Gerçekten öyle, gerçekten.
Evet ya, gerçekten.
Gelinlerimiz kar topu tatlısı yaptı.
Evet.
Final gününde şöyle tatlı yiyelim, tatlı konuşalım. Hadi buyurun.
Hadi açayım.
Hadi bakalım.
Biraz daha şekerli olabilirdi, şerbetli yani tatlısı. Şerbet değil ama biraz daha tatlı olabilirdi.
Hmm.
Fındık da var mı?
Evet, bir bul istersen onu da tat.
Ha şurada, evet şurada, şurada bütün, değil mi?
Hı hı.
Yani bütün koymuşlar. Bunun biraz daha şerbet, şöyle şekeri olabilirdi. Biraz daha tatlı isterdim. Çünkü daha önceden de yemiştim ben bundan.
Fındığını da tat.
Fındık,
Çünkü hepsinin içinde fındık var ve tadıp fındıkla ilgili de yorum yapmaz.
fındığı kavurdular mı acaba?
Kavurdular.
He. Bilmiyorum, ben daha önce böyle yemiştim bu toplardan. Biraz daha ufağını yemiştim.
Hı hı, hı hı.
Ufak ufak, minik minik böyle. Ama bana hitap etmedi bu ya. Yani içindeki malzemeyi, şekerini, lezzetini alamadım. E zaten yuvarlıyorsun yani onu. İçine fındık zaten kendine lezzetli, onu kavuruyorsun. İçine koyuyorsun, yuvarlıyorsun. Bunu da eritiyorsun buharda falan.
Aynen. Benmari usulü.
Üzerine döküyorsun. Şu da hazır zaten, üstüne serpiştiriyorsun.
Aha. Bitti. Çok pratik.
Ama lezzeti alamadım. O lezzeti bulamadım.
Peki buyurun.
Bu da yapış yapış olmuş. Yani kıvamı. Kıvamını tutturamamış bence. Şu içindeki var ya, kıvamı tutturamamış.
Hı.
Yapış yapış, biraz sulu geldi bana. Hı hı, tamamen güzel olmamış. Böyle tamam yuvarlamış, o güzel. Ama içi sıvık geldi bana. Tam olmamış. Yapış yapış. Bence bunda da alamadım o lezzeti. Hemen hemen bunun gibi yani. Şu ikisi de hemen hemen aynı. Sadece bu ona göre biraz daha kuru. Yapış yapış olmamış. Ama bu yapış yapış olmuş. Sulu kalmış. Tamamen bu, bu hiç olmamış yani ona göre. Ama olmamış, bu da olmamış. Biraz daha böyle kuru olup böyle dağılacaktı böyle. Yapış yapış olmayacaktı. Ya zaman yetmemiş, ya şey olmamış, iyice soğumamış, iyice soğumamış.
Aynı anda girdi soğutucuya. Aynı anda girdi hepsi.
E zaman istiyor biraz da zaman.
Hepsi aynı anda girdi. Reyhan Hanım.
Evet, girdi de olmamış ama.
Peki buyurun.
Bu sulu kalmış.
Tamam, bunun olmuş, kuru olmuş. Çikolata da güzel, üstünde bolca koymuş. Şu iki tabağa göre bunun şekeri de güzel olmuş yani tat olarak.
Hmm.
Şerbet olarak güzel aldım onu da yani. Şerbet değil, şeker ama.
Hayret aslında.
Evet.
Yani hepsi aynı ölçülerde yaptı biliyor musun?
Ya ölçü önemli değil. Burada el lezzeti önemli.
Haklısın.
Bunun kıvamı güzel. Şey, şekeri de iyi yani. Tat, lezzet birazcık var şunla.
Hı hı.
Şu iki tabağa göre biraz bunda lezzeti buldum.
Peki dört numaralı tabağımızı da açtık.
Hı hı. Bu da olmamış. Bu da yapış yapış. İçi kurumamış, su kalmış, yiyememiş, tat yok, tuz yok. Çikolata zaten ben kendim de yesem, elime alsam aynı tadı alacağım. Çok kolay bir şeyi yapamamışlar bence.
Allah Allah.
Vallahi beğenemedim. Yemin ederim daha önce de yediğim için tadını da biliyorum, her şeyini de biliyorum.
Aha.
Biraz daha kıvam olarak kuru olması lazımdı.
Anladım.
Şimdi ben ne yapacağım? Dördü de, aslında bak dördü de benim istediğim gibi olmamış.
E düş. Düş. Hı hı.
Sadece şunun şekeri, biraz da içindeki lezzeti sadece damağıma hoş geldi. Biraz da kıvamı yani tutturabilmiş.
Hı.
Yoksa bana kalırsa dördü de olmamış. Heh.
Puanlara geçelim.
Bir kere şunların ikisinde hiç tad almadım. Bak bir veriyorum buna.
Allah Allah. Bir numaralı tabak bir puan.
Olmamış. Bu da onun aynısı zaten. Şimdi bunu bir verirsem, buna da üç verirsem olmaz zaten. Ben buna da bir vereceğim.
İki numaralı tabak da bir puan.
Bu da şu iki tabağı mesela şunlara göre hadi neyse olmuş diyelim. Bir tane de beş kullanmam lazım.
Evet.
Mecburi, mecbur olmasam vermeyeceğim.
Üç numara.
Buna da beşi vereceğim mecburiyetten.
Üç numaralı tabak beş puan.
Hı. Şu da onlara göre biraz daha hani lezzeti aa, çok az. İki de buna vereceğim.
Dört numaralı tabak da iki puan aldı Reyhan Hanım'dan.
Gerçekten olmamış. Vallahi ne derlerse desinler, olmamışa ben veremem.
Yapamamışlar diyorsun.
Yok, olmamış. Bak bunu tekrar gitsin pastanede yesinler, böyle değil.
Oh. Evet, sizi şöyle rica edeyim.
Hı hı.
Bir numaralı tabağa bir puan verdiniz.
Vallahi hak edene verdim.
Final gününde Reyhan Hanım iki bir kullandı.
Mecbur.
Şimdi ilk bir puan kullandığı tabak. Bakalım hangi gelinimize ait?
Bakalım Reyhan Hanım ilk bir puanı hangi gelinimize kullandı? Açtık, buyurun.
Bakayım. Ebru.
Ebru.
Ebru'dan zaten bir şey beklemiyorum. Yine bu kadar yuvarlamışsın ya, şükür ona.
Ben, ben senin ne kadar zeki olduğunu söylemiştim canım.
Ay sen de taktın şu zeki kelimesini.
Evet, ben biliyorum.
Ya canım benim zekayla alakası yok.
Çok, çok alakası var.
Sadece yuvarlamışsın. Hazır şeyleri almış yuvarlamışsın.
Reyhan, Reyhan teyze hepimiz erkenden bitirdik, dolabımıza attık.
Tad yok, bir şey yok.
Malzemelerimizin hepsi aynı. Şerbet zaten yok, şerbetli dedin.
Şeker.
Şeker, onu da söyledin.
Hı hı.
Evet.
Sütle şeker.
Neresi yani? Daha ne bekliyorsun?
Olmamış ki, yapış yapış. Öyle olmaz.
Hindistan cevizi var, krema var. Ne bekliyorsun?
Biliyorum canım benim, biliyorum.
Hepsi aynı orantıda.
Daha
Hiçbirimizinki fazla veya eksik değil.
ben dedim ama dördü de olmamış.
Senin ağzının tadını nasıl bulacağız biz?
Ben bunu pastanede yedim. Böyle değil. Yemin ediyorum.
Pastanede yedin. Hangi pastane o acaba?
Evet böyle böyle yap böyle yapış. Bak çıkınca sen de ye git pastanede.
Reyhan teyze bence bak senin ağız senin ağzının tadı yok.
Diyeceksin ki doğru söylemiş Reyhan ablam. Ben yapamamışım.
Senin ağzının tadı yok.
Sadece yuvarlamışım.
Hayır, gayet de emek verdik.
Heh.
Gayet erken de bitirdik bu arada, söyleyeyim sana.
E çok kolay zaten.
İki tane çırpıcıyı elime aldım ve çırptım, biliyor musun?
Hı hı. Zaten çok kolay.
Ama tabii sen şimdi gelinini buldun. Ee, bizim başımızı yaktın.
Ay yanacağım varmış ki yakmış.
Evet, bizim kaderimizle oynuyorsun.
Yok.
Bugün cuma biliyorsun değil mi?
Vallahi biliyorum.
Evet.
Final. Evet, biri gidecek, biri bilezikleri alacak.
Evet. Ve sen bunları beğenmiyorsun.
Ha.
Çek arkadaşım valla bak.
Hı.
Bak on numara.
Ya onu ne var ki ya yapıştırmak çok mu yuvarlıyorsun şöyle?
On numara. Senin ağzının tadı yok. Gitmiş.
Hiç kusura bakma.
Bence sen birazcık rahatsız olabilirsin.
Hiç, hiç kusura bakma.
Hasta, grip falan böyle.
Ebru sen çiğ çıkarttın, çiğ tavuğu önüme koydun, yine dedin ki ben yaptım yani.
Çiğ değil. Sen gelinini buluyorsun, gerisini harcıyorsun.
Buna mı demeyeceksin?
Ya
Böyle Reyhan
Kusura bakma.
Ebru, Ebru
teyze.
Kusura bakma.
sen geldin geleli burada döktürüyorsun da biz mi hatırlamıyoruz
Böyle.
Keşke yapsan da
acaba?
Döktürüyorum.
Neyi
ben de sana...
Bence Ezgi.
savunuyorsun? Neyi savunuyorsun? Senin kayınvaliden çok güzel puan veriyor. Sen harika yemek yapıyorsun da bizim mi haberimiz yok?
Benim kayınvalidemi mi konuşuyoruz?
Benim burada kayınvalidemi yargılayacak en son kişi o masa, biliyor musun?
Şu an kimi konuşuyoruz Ezgi?
Çünkü neden?
Bence her zaman da savunurum.
Kayınvalideme gelene kadar sen önce bir kendi kayınvalidene bir bak.
Kendi kayınvalidene küs.
Nasıl puan veriyor bir bak.
Şu an kimi konuşuyoruz ama Reyhan teyze? Seni konuşuyoruz.
Ama canım benim bak.
Kayınvalideme gelince onu da konuşuruz.
Tamam ben gelip veriyorum. Sana birileri veriyorum. Çünkü olmamış tabağa bir veriyorum. Kay- diğer kayınvalideler de gelip sana bir veriyor. Bak bugün beşinci gün. Hani bir umudum vardı.
Evet.
Belki bugün yapar Ebru diye. O da olmadı.
Gelinini buldun.
O da olmadı.
İnşallah, keşke,
Harcadın.
İnşallah da bulurum.
keşke.
Keşke bulsam.
Ben, ben eminim bulduğuna, sen merak
Ama
Aslında bana kalırsa
etme.
anne son bir şey söyleyeceğim ben, bir dakika.
dördü de olmamış.
Sürekli böyle yükleniyorsunuz ya, gelinini buldun, gelini buldun.
Hı?
Beşinci günümüz. Bütün kayınvalideleriniz benim kayınvalidemle beraber bana yüksek puanlar verdi.
Evet.
Bu hafta ben ne yaptım? Üç tane çeyrek yakama taktım.
Tak işte.
Ne yaptın? Geldin gidiyorsun.
Kaynanaların strateji tutmuyor ki.
Konuşacak en son insan sensin.
Bence değilim.
Yargılayacak en son insan sensin.
İlk önce ben, ilk insan benim ve konuşuyorum.
Tek beşi ondan almıyorum. Söke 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 bütün masalardan alıyorum. Bugün de alacağım inşallah.
Kaynanalar yanlış yapıyor işte.
Evet, evet, evet.
Hı hı.
Şöyle rica edeyim dört numaralı tabağa. Kaç verdiğinizi hatırlıyor muyuz?
İki.
İki verdiniz.
Hı hı.
Peki final gününde bu iki puan kime gitti?
Bakalım.
Reyhan Hanım'dan iki puanı hangi gelin aldı? Buyurun açtık.
Duygu.
Duygu. İki puan aldın.
Şimdi Reyhan teyze ben sana diğerlerinden bir fazla puan verdiğin için teşekkür mü edeyim? Ne diyeyim ben sana bilemedim ki.
Çünkü niye verdim onu da biliyor musun? Tatlısı iyi geldi öbürlerinde. Öbürleri tatsız tuzsuz geldi. Lezzet alamadım.
Tatlısı iyi geldi diyorsun.
Bunda bir tık onlara göre.
İki veriyorsun.
Ta- ama şey ya, içi çok şey geldi. Cıvık geldi bana ya. Gerçekten böyle. Şöyle şuna bak.
Reyhan teyze bu zaten kar topu.
Bunları var ya, kar topu. Böyle var ya, kestiğin zaman onlar dökülür.
Yok öyle. Benim bildiğim öyle değil ki.
Biraz daha şey olması lazımdı.
Zaten biz buna verilenden fazlaca attık içine e, Hindistan cevizi. Yani buna biz ekstradan ekledik ki şefimiz bize hepimize aynı ölçüde ekstra verdi.
Hı. Ya aynı vermesi önemli değil.
Onu yuvarladık, yoğurduk, iyicene geçirdik içine. Şimdi burada iki tabakta diyorsun ki birazcık sıvılık var.
Önemli olan kıvamı tutturmak.
İki tabakta kartopu gibi dökülüyor.
Evet. Evet, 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 evet.
Nasıl anlayacağız şimdi biz bunun doğrusunu?
Aslında ben dördünü de beğenmedim kıvam olarak. Ama kötünün de iyisi derler ya hani kıvam olarak.
Ya biz bugünkü puanlamayı da bırakalım.
Şunun, şuna göre ne?
Ne oldu sana bu hafta?
Vallahi olmamış.
Sen Güzin abla oldun bana dün. Ben de sana olayım.
Canım benim bak gerçekten çıkaramadınız.
Ne oldu?
Size ne oldu asıl?
Ya bu kaynanalar geliyor.
Aa.
Hani diyoruz ki burada bir eski sen varsın. Gelirsin buraya yorumu yaparsın. Reyhan teyze o da uyuşur, puan verirsin.
Ya.
Ama sen bizi yarı yolda bıraktın ya.
Olmadı. Gerçekten Duygu, siz bu hafta var ya sıfırı çekmişsiniz.
Biz mi?
Birbirinize ne oldu size? Mayıştınız mı?
Hayır Reyhan teyze biz burada dört gelin canla başla hırsla savaşıyoruz biz burada.
Gerçekten kafanız mı dolu? Olmadı, olmadı. Ben demiyorum ki bak şu şahane, öldüm, bayıldım, gittim. Bu da olmamış bence.
Diyemiyorsun artık.
Reyhan teyze
Kötünün
Nedenini
yemekleri yok
iyisi.
bilmiyorum.
sayıyorsun.
Yani ama şunu geçelim.
Tutamam.
Yani hani kötü ne istiyorsun ya iki. Gerçekten iki değil ya.
İki, bence ikilik.
Değil ya.
O da niye verdim biliyor musun?
Nasıl? Beş bir bir oldu Reyhan teyze bu.
Lezzet tadına verdim sadece.
E bu beş bir bir oldu.
Hayır, bir bir niye olsun? Bir puandan giden var, kalan var.
Ya bir puan bir şey değiştirmeyecek ki.
Ben bir bir vermedim. Bak şu iki tabağa göre demek ki bir tık daha güzel olmuş. Onu da sana verdim, o bir puanı da.
İşte o iki tabağa göre keşke buna bir tık daha fazla puan verseydin.
Evet. Ama üçlük değildi. Üç versem şahane.
Zaten biz senden artık üç alamıyoruz. Üç senin için şahane bir puan.
Yalan. Evet, şahane, şahane.
Olduğu için alamıyoruz. Dört mükemmelin ötesi.
Evet, evet, evet.
Onu alabilmek için zaten burada o neler yapmamız lazım.
Doğru. Ya ben veremem buna.
Zaten beşi vermek için veriyorsun Reyhan teyze.
Buna veremem.
Hani beş mecburiyet olduğu için veriyorsun. Sen başlasan burada bir iki üç dersin.
Bak ben burada ayılıp bayıldığım hiçbir tabak çıkmamış. Mecburiyetten biri de aslında hepsine de iki bir, iki bir verilmesi lazım.
Biz bence rica edelim senin puanlarını üçe kadar dayatsınlar.
Yok yok yok.
Olur mu?
Vallahi yapın, ben de alın. Üç, dört, beş alın.
Yok Reyhan teyze sana da bir şey oldu ya.
E yapamıyorsunuz. Ne yapayım Duygu?
Oldu oldu.
Sen de sıfırı çektin.
Öbür kaynanalara ayak uyduruyor.
Sana da bir şey oldu Reyhan teyze.
Sana da bir şey oldu Duygu. Yapıyordun bir şeyler.
Evet.
Beş puan verdiğiniz tabak üç numaralı tabak oldu bugün.
Sinirlerim.
Evet.
Bunu da vermek zorunda olduğum için verdim diyorsunuz.
Mecburiyette. Hı hı.
Mecburiyetten, yoksa hiçbir hak etmiyor dediniz.
Yok. Aa.
Şimdi Ezgi ve Işıl sona kaldı. Böylesi kritik bir günde.
Evet.
Bakalım beş tam puanı Ezgi'ye mi yoksa Işıl'a mı verdiniz?
Işıl ama. Bak iki tane de aslında güzel yapan. Bak birine bak, birine bak ne olmuş.
Işıl mı Ezgi mi? Işıl mı Ezgi mi?
Bak inşallah Ezgi çıkar.
Açtık.
Bakayım.
Işıl beş tam puan alırken Ezgi'ye final gününde bir puan verdiniz.
Bak demin ay çok üzüldüm. Eyvah. Ama ben ne dedim? Dördü de olmamış. Kötünün iyisine veriyorum dedim.
Gördünüz mü kızlar? Bana beş
Ne oldu hani
Bana deme.
veriyordu ya.
diyordunuz ki, hani
Gördün
Ben demedim.
diyordun Ebru, Ebru bir dakika, bir dakika Işıl.
Hepiniz yeri gelince konuşuyorsunuz.
Tamam, durdum.
Oynarsın tamam,
Arada bir de
Durdum.
tebrik ediyorum.
bulamasın zaten.
Söyle, dinliyorum.
Sen dedin ya gelinini buldum bizi yaktın.
Al.
Şimdi kimi yaktım? Gelinimi de yaktım.
Ama her zaman öyle yapıyordun. Her zaman öyle yapıyorsun.
Hem de final gününde. Demek ki ben arayıp bulmuyorum.
Her zaman öyle yapmıyor. Her zaman öyle yapmıyor.
Kaç gündür buradayım Ezgi.
Şu kafadan artık çıkın.
Kafadan silin bunu ya, gerçekten ya.
Bilemiyorum.
Gelinimi buldum da mı verdim? E, kötünün iyisine dedim, dördü de olmamış. Bak seninki de olmamış. Çok öyle aman aman değil.
Yok.
Ama ha, ha beşe de sevindin.
Ama o puana illaki sevindim.
Tebrik ediyorum, kutluyorum. Ezgi'cim gerçekten dördü de olmamış. Sıvık bırakmışsınız. Biraz daha ya da buzdolabında mı çok kalacaktı?
Şimdi bunların bek...
Zamandan mı
Evet,
Şimdi
yarıştınız?
evet, evet.
muhtemelen her gelen kayınvalidede o değişecek.
Onu
Çünkü bekledikçe
değişir.
Bekledikçe sıkılaşacak.
toparlayacak, bekledikçe kıvam alacak.
Ha olabilir. Bak olabilir. İlk geliyorum.
Evet.
Cıvık gelebilir.
Bekledikçe toplayacak, bekledikçe kıvam alacak.
Ha. Bugün
Aynen
Ben
final.
öyle.
Bak gelinimi yaktım.
içinin o kadar cıvık olduğunu düşünmüyorum.
Bu gelinimi de yaktım.
Ama sen tecrübeli bir kayınvalidesin Reyhan teyze. Bunu düşünmek gerekiyor yani.
Çok oldu.
O
Reyhan
Ama
bekleme süresi var.
teyzeciğim teşekkür ederim.
eline sağlık, emeğine sağlık.
Reyhan teyze.
Artık bir oynayayım be.
Oyna. Oyna. Vallahi yaktım Ezgi'yi. Yemin ediyorum yaktım.